Herkese selam, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan anlamış olduğunuz üzere bir kitap yorumu yapmaya geldim. Yapacağım yorumsa Emine Tavuz'dan Yere Yakın Yıldızlara Uzak kitabının olacak. Bu kitap hakkında o kadar fazla konuşmak istiyorum ki Bookstagram'da yorum yazdım ve yorumlar sığmadı. Yorumlara taştı. Ee, burada umarım uzun bir video çıkar diyorum. Çünkü konuşacağım çok şey var. Ee, vakit kaybetmeden kitabı inceleyelim. Sonra da konusu ve yorumuna geçelim. Şimdi öncelikle kitabın konusundan biraz bahsetmek istiyorum. Bestegül adında bir kızımız var ve Bestegül on ikinci sınıf öğrencisi. Ee, üniversite sınavı için dershaneye giden bir kızımız. Okul uzak olduğu için her gün metro ile gidip geliyor ve metronun son durağında iniyor. Yine o gün de sıradan bir gündü ve metroya bindi dershaneye gitmek üzere. Sonra metroda yavaş yavaş inenler oluyor, binenler oluyor. Ee, son durağa gelene kadar hiçbir şey olmadı. Son durağa geldi ve kendisiyle beraber toplam on dört kişi, kişi kalmışlardı. Ve İstanbul'da büyük bir deprem oldu. Metronun tavanı yıkıldı, metro çöktü ve metro durdu. Ee, bildiğiniz üzere metrolarda e, makinist yok. Yani kitaptakinde yoktu en azından. Ee, her şey bozuldu, her şey iptal ve orada mahsur kaldılar. Kitap böyle başlıyor. Ben zaten arka kapağını okuduğumda ve yorum videoları izlediğimde konusunu çok merak etmiştim. Hani size isimleri sayayım. Ee, Oğuz diye bir karakterimiz var. Esra, Selim, Cesur, Fatih, Arzu, Berfin, Akil, Bakil, Melodi, Şueda, Ümmü Gülsüm, Keskin ve Bestegül. Bestegül e, okula giderken kütüphanede bu Oğuz denen çocuğu görüyor ve ondan hoşlanıyor. Platonik olarak aşık oluyor diyebilirim. Yani tam aşk değil de sadece bir hoşlantı diyelim. E, onu görmek için işte onun gittiği yerlere falan gidiyor. Neyse. Metroda da onunla karşılaşıyor ve e, bu mahsur kaldıkları süre boyunca Oğuz ve Bestegül birlikte takılıyorlar. E, kitabın konusu bu kadar. Şimdi biraz yorumuma geçeyim. Yorumum biraz uzun. Şimdi çok uzun bir süre kitap okuyamadım ve e, bunu okumak istedim. Aldım elime, oturdum. Böyle klasik bir kitap bekliyorum. Klişe bir kitap bekliyorum. E, konusunu merak ediyorum ama bir yandan da e, çok fazla beklentim yok. Sonra oturdum, böyle başladım.
Ee, sayfaları çeviriyorum, çeviriyorum, çeviriyorum. Hiç durmadan. Başından hiç kalkmadım ve sayfa yüze falan gelmiştim. Zaten kitap iki yüz on yedi sayfalık bir kitap ve çok ince gerçekten. Başladım ve bitirdim. Yani arası yok. Kitabın içinde gibiydim. Böyle sanki o Bestegül bendim. Her şeyi ben yaşadım. Ailemden uzakta ben kaldım. Metroda ben mahsur kaldım. Kitapta Bestegül'ü sevdim. İç sesine çok fazla güldüm. O kadar komik bir iç sesi vardı ki Bestegül'ün. Gerçekten kahkaha atabilirsiniz. Oğuz'u çok sevdim. Hatta Oğuz'da, Oğuz'u bayağı sevdim. Oğuz çok iyi bir karakterdi ya. Ah, ah, keşke sonu öyle olmasaydı. Ee, sonunu biraz tahmin edebiliyorsunuz kitabın başında. Bu biraz kötü bir şey. Sonu beni çok tatmin etmedi açıkçası. Yani kitabı aşırı sevdim. Kitabı sanki ben yaşadım. Ama o son öyle olmasaydı da daha farklı olsaydı daha güzel olabilirdi. Ama yine de beni çok derinden etkiledi kitap. Şu an mesela Kar Küresi kitabını okuyorum ve karakterler karışıyor. Yani aklım hala bu kitapta. Hani Bestegül'de, arkadaşlarında falan. Neyse, kitapta çok fazla ölen oluyor ve çoğunluk şöyle diyor. Okuyan herkes işte biri öldüğünde sürekli ağlıyorum. Sürekli ağlıyorum kitap okurken falan diyorlar. Ben çok ağlamadım. Yani sadece sonunda Melody karakterini başlarda çok sevmiştim.
Kitaptaki ağladım.
Ee, tatlı bir kızdı. Saf, masum gibi görünüyordu. Ama sonradan nefret ettim. Yani bazı karakterleri aşırı severken bazı karakterlerden nefret ediyorsunuz. Bazı karakterler çok patavatsız konuşuyor mesela. Onlara sinir olabiliyorsunuz ara sıra. Yani öyle bir hikayeydi ki başlamasıyla bitmesi bir oldu. Ortası bende yok. Çünkü kitabı yaşamış gibi oldum. Okumadım, adeta yaşadım. Hani her zaman diyorum ya, Reading Slump'taysanız size şunu öneririm, bunu öneririm diye. Onlar pasafiso. Gerçekten Reading Slump'taysanız bu kitabı okuyun. Ee, yüzde doksan dokuz Reading Slump'tan çıkarsınız. Çünkü gerçekten tam bir çerezli kitaptı. Böyle alın kitabı, oturun ve bir daha kalkmayın. Kitap bitiyor ve siz şok oluyorsunuz. Nasıl yani? Bitti mi şimdi bu? Gerçekten mi falan? Hatta ben unuttuktan sonra tekrar okumayı düşünüyorum. Öyle yani. Kaç dakika konuştum bilmiyorum. Ben kitabı çok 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 sevdim. Aynı yazardan Çürük Vişne kitaplarını da okuyacağım en kısa zamanda inşallah. Yani kitapta Bestegül öyle şeyler yaşıyor ki onun yerinde olmak istemezsiniz. Bütün karakterleri gözümün önünde canlandırabiliyorum şu anda. Ee, ve hala bazılarına çok sinirliyim. Bazılarını hala çok seviyorum. Oğuz'u ve Bestegül'ü hala unutmuş değilim.
Uf, bir yandan açsınız, bir yandan susuzsunuz, bir yandan da yerin altında mahsur kalıyorsunuz. Telefonlarınız çekmiyor, ışık yok. Benim videom bu kadardı. Umarım izlerken keyif almışsınızdır ve listenize bu kitabı eklemişsinizdir. Çünkü eklemediyseniz gerçekten eklemenizi şiddetle öneririm. Keşke daha önce alıp daha önce okusaydım. Bunun için pişman olmadım değil. Benim videom bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşene dek sevgiyle, kitapla, sağlıkla. Hoşçakalın.